Güzel bir fiyata aldık. Buradan teşekkür ederim. Bay bay da. <laughs> Canını yerim ya. <laughs> Eyvallah. Böyle güzel arkadaşlar iyi ki var. Yorum ve videomuza selamünaleyküm arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah bu videoda 30 oluruz. Devam. Abi ne kadar bassak da bazen içerikler çok yetersiz kalabiliyor. 10 tane green gem aldım. Şansımıza bir şey çıkar mı diyeceğim ama şansımız yok ama göreceğiz bakalım. İyi. Para çıkardık. Hadi oğlum 6 taneden bir şey at lan. Son 5. Yap lan şovunu. Lan bari basit bir şey yapalım. Hadi oğlum. Blooming attı. Oğlum bu nedir ya? Cık. Hadi lan. Yok. Batışlar, batışlar. <laughs> Neyse en azından arkadaş bir farklı içerik olsun ya. Hep arada böyle az bir şey deneyelim. Şimdi iki tane gold snake deneysim var. Hemen ayırıp geliyorum. Şöyle geldim, ayarladım. Bakalım şunlardan bir tane 7 alabilir miyiz? SS basalım hemen. Hayırlısı be. Bayağıdan beri upgrade bulaşmıyoruz. Belki verir umudu. Yeni video oldu mu? Yeni up. Şöyle artı 4 yaptık. 5 yanabilir mi? İkisi yandı. Çok güzel. Ya iki tane daha deneyelim hemen. Yani dediğim gibi işte millet artı 9'a artı 10'u basar. Biz artı 5'e item yakıyoruz. Artı 5 üzeri çıkamıyoruz ne yazık ki. Biz de böyle delikanlıyız kardeşim. Ne yapalım? Şans. Ver hadi artı 5. Güzel. Bu yanabilir. Yanma lan. Yanmadı, güzel. Peki verir misin bir artı 6? Hadi oğlum. Bir tane 7 heyecan yaşat. Çok güzel. Sen de gel. Yanma bak. Çok güzel. Tamam. Bu sefer şöyle yapacağım. Ya verirsin ya vermezsin. Ya benimsindir ya kara toplandır. Ya hak dedik. Yandı. Sen gel bari lan. <laughs> Neyse neyse, yapacak bir şey yok. Arada böyle sinir stres atmak lazım. Paramız var. Paramızı çarçur edeceğimize dedim ki upgrade yapayım, upgrade yapayım. Lan dedim yanıyor gidiyor, elimize boş. O kadar yap yap yap. Upgrade'i ver. Hiçbir şey yapmadan para gidiyor yani. 1500 tane stack aldım. 1200 tane de copper aldım. Aslında pine de almamız lazım. Pine var ama bu pine'ler bize yetmez. Abi bunlar fiyatı ne kadar çok artmış böyle ya. Carpentry 19 atalım. Bunu bir önce 20 yapmamız lazım. Smelting'i de yürütmemiz lazım arkadaşlar. Deriyi de Networking'de 20 yapmamız lazım. Bir yandan da bunları yaparken de Armor Smithing basacağım. Çünkü o kadar çok çitim var ki. Yanında iki tane karakterim var. Full elite, full, full artı full şeylerimiz var. O maksatla böyle bir yol izleyelim arkadaşlar. Yani de paramızı böyle çarçur edeceğimize kendimi bu şekilde tatmin edeyim ki bir yandan bunlar ilerlesin. Ben şimdi bunları bir craftlayayım, bir edeyim. En son size açar gösteririm. Elitleri üzerime alacağım çünkü. O zaman anlayacaksınız, göreceksiniz böyle çok şey olduğunu. Şeytan dürtü toplama yaparken ulan elimde kalkan var. Hafiften dedim çarı toparlayayım. Death Valley'e çıkacağım çünkü toplamaya. Orada daha seri kasıldığı için. Bu maksat dedim bir kalkan dedim 7 deneyeyim arkadaşlar. Şöyle hemen kameramı şöyle alayım. Sol altta gördüğünüz gibi tekten bam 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 7 oldu direkt. Hani başka bir şey istesem olmaz. Vallahi başka bir şey bassam olmaz. Hiç durum, bir de şeyi kapattım. No animasyon yapıyorum abi. Güm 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 direkt 7 oldu. <laughs> Vallahi anlamıyorum oyunu ya. Çok tuhaf abi. Iron Plate'le kapurlar bitti. Ondan sonra deriye başladık bakalım. Derimizden de şöyle bir güzel bir 100-200 tane falan yapalım. Ondan sonra craft'ı başlayacağız bir yandan. Armor Smelting'i 20'ye doğru yuvarlayalım. En azından kafalı da basarız. Kafalık da girince işin içine ekstradan da donluğu kadar varız. En son böyle güzel şeyler yapacağım. Yani toplam yaparken bir yandan da en mantıklısı bu geldi arkadaşlar. 13 level oldu zaten, Rıza abi sağ olsun. 3 level aldırdı buna. 14 olacak zaten. Bizim için iyi olur 20 olursa. 20'den sonra güzel ilerler bu. Güzel XP veriyor çünkü. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir yandan dırt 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 diye ses de geliyor. Kusura bakmayın o yüzden. Bu şekilde devam bakalım. En son bitiminde sizlere ben gösteririm. Haydi bakalım. 3 çanta dolusu Elite Imperial karışık var. Bakalım bunların hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar 16 level'e ulaşabilir miyiz? 16 levelde de kafalık basacağız. O maksat çok önemli. Bunu basmamız lazım. Bas oğlum. Tüh. Kanat verdi. Allah'tan deriyi 18 level'e atacağız. Çok az kaldı. Carpenter 19'da 7. Smelting'de %37 oldu. Yani kasmıyor yani. Deri de bassan da olma ya. Bu maksatla nereden baksan 2 level aldırmış gibi bir şey oldu deriye. Çok muazzam bir şey oldu bu. Ekstra toplam yaparken şöyle hemen göstereyim. Hatta şunları ben böyle koyayım abi. Bankada gördüğün sayfa 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane burada var. 12'de 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 37 adet elit var arkadaşlar. 37 elitten bakalım ne kadar level kasabileceğiz. Ama şu an çok yorgunum dostlar. İnşallah bu 37 adet içerisinde 16 level ulaşabiliriz. Olursak çok güzel olacak ama bir an önce deriyi de 20 yapmamız lazım. Hatta ben bunu var ya 20'yi yapayım, öyle yatıp uyuyayım. Ondan sonra toplamaya geçeceğiz. Haydi bakalım. Networking'i 20 yapacaktık. Carpenter'i 20 yapacaktık. Fakat buna bütçemiz yetmedi. <laughs> Para yetmedi ve Woodcutting'i de 30 yapacaktık. 28 %30 oldu. Video yapmam lazım çünkü yarın nöbete gidiyorum. En azından diğer bölüme hazır olsun her şey. Bir yandan da Armor Smelting'i de 14 level %44 yaptık arkadaşlar. 3 tane de şeyimiz kaldı. Elitimiz kaldı. Bu maksatla hem bunu yetişip Hem Armor Smithing'e yetiş, hem Networking, hem Carpentry, bir yandan da toplayıcılık yap. Bu kısa günde bayağı bir beni boğdu yani. Devirdem yapıyorum, aspenler topluyorum, aspenleri satıyorum. Oradan gelen de buhar alıyorum, buharları satıp tek alıyorum. Ya bu hem pazar süreci, hem toplama süreci, hem craft süreci bayağı bir iç içe girdi <laughs> bunlar. Böyle olunca yapamadım yani, yetişemedim hiçbirinde. Bu maksat arkadaşlar inşallah diğer bölümü de Woodcutting artık 30 olur. Çünkü bunun en azı da aldık biliyorsunuz. Artık o çift baltalı o hani böyle bam bam vurmak istiyorum. <laughs> Bunun yanı sıra Skinning de çok güzel ilerliyor. 25 level %27 oldu. Yani dediğim gibi bunu 30 yapana kadar da 2-3 mesleği daha 30 yaklaştırmak istiyorum ki bunlar da en yakın Skinning'le Mining gördüğünüz gibi. En azından 30 oldu mu Mining'le Skinning'i daha ağırlık veririz. Bunları yükseltmeye çalışırız. Ekstradan da Herbalism ve Harvesting'i de bir arada yapmak istiyorum. İkisini bir ilerleteceğim. Herbalism şu an hiç toplamıyorum. Harvesting gördüm. Sadece limonları toplayarak hani 3 level aldırırız. Nereden baksanız 23 olacak. Onun yanı sıra arkadaşlar Quarrying böyle 4'erle 5'erli gördüğüm zaman alıyorum sadece. O da bayağı bir ilerledi. Arkeoloji saymıyorum zaten. Bugünkü videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Yani hani zaman yetmiyor. Zaman çok sıkıntı olduğu için bizim için hangi birine yetişeceğim inanın bilemiyorum. Bir de arkeoloji gördükçe de arkeoloji taşları toplamak çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü en büyük yan gelirimiz arkeoloji oluyor. Ribası 500k, diğer taşlar 150k falan. Yani bayağı bir güzel getirisi oluyor. Aslında şöyle bir şey yapsaydım, sadece bir şeyin üzerine yoğunlaşıp onu toplasaydım belki odunumuz 30 olabilirdi. Ama dediğim gibi hep genelini topladığım için arkadaşlar, çünkü bir yere odaklanınca diğerleri çok aşağı kalıyor. Aşağı kalınca da bunları ilerletmesi zor oluyor. Yani gördükçe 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 bakın yani nereden nereye geldi yani toplacıklarımız. En azından bu şekilde daha güzel ilerliyor. Bir de şöyle bir şey anlatacağım arkadaşlar. Bir tane arkadaş videomuz altına yorum atmış. Demiş ki hani insanları galene getirme, pazarı bozma falan muhabbeti yapmış. Şimdi ne kadar çok toplayıcı oldu mu o kadar çok KS muhabbeti oluyor. Fiyatlar düşüyor. Bunu ben birazcık empati yaptım. Hani adam bu yorumu iyi niyetle mi yazdı, kötü niyetle mi yazdı diye. Aslında bir bakarsanız da ne kadar çokluk olduğu yerde bokluk oluyor illaki. Adamlar fiyatları düşürüyor, KS atıyor. Mesela 20K olan bir şey 10K'ya kadar düşüyor. Aslında bu bir yandan craftçılar içinde bulunabilir bir nimet gibi bir şey ama ya şöyle bir empati yaptım kardeşim, hani çoğu yerde haklısın hani dediğin gibi. Yani galede farm atmak gerçekten hani atılabilecek bir şekilde olmuş olsa inanın zaten o farmı ben atarım. Kanalda sayısızca farm videoları var. Bakabilirsiniz yani. Ama şu anlık en iyi getirisi meslek. Ama şöyle bir rica ediyorum insanlardan. İnanılmaz takip ediyorsunuz. Allah razı olsun. Yani çoğu söylediğim şeyleri yapıyorsunuz, ediyorsunuz ve hiçbir zaman da pişman olmuyorsunuz. Çok güzel mesajlar da geliyor bana. Ama dediğim gibi şu topladığımız ettiğimiz şeylerin fiyatlarını düşürmezsek bir K kasini at. Hani sen bir K kası atıyorsun diye sana kimse neden bu kası atıyorsun demez. 30K'lık 50K'lık şeyleri 10K'ya çekersen o olmaz işte abi. Sizlerden ricam sadece bu. Bakın elimden geldiğim kadarıyla sizlere karşı net ve açık olmaya çalışıyorum her zaman. Bilgilendirme ve ekstra taktikler ya da böyle bunu yapsanız böyle daha iyi olur gibi videolar çekiyorum. Ama bakın benim çektiğim videolarda gerçekten suistimal etmeyin. Yani şu pazar konusunda da yani insanların emeğini çöp etmeyin yani. Çünkü bunlar kolay bir şey değil. Saatlerinizi zamanınızı ayırıyorsunuz. Mesela 10 saat toplam yapıyorsun. Mesela diyorum 1000 tane aspen topladın. 14-15'den para geleceğine 7M'e çekme onu. 7M 8M alma yani. Onu kaç saat toplaması misal diyorum. Hani Ya sadece arkadaşlar bak çok güzel izlenimler var, ıvır zıvırlar var. Ama şu pazar olayını birazcık el atalım. Yani 50K'lık şeyleri lütfen 10K'ları 15K'ları çekmeyelim. Ya max 40K görün, anlatabildim mi? Hani illa benim satılacak ya da illa benimki olsun diye bir şey yok. Bir saat geç satısın, ah rubi attı, çok güzel. Yani bir saat geç satısın ama abi değer kaybetmesin. O değer kaybedince inanın o topladığın şeylerin hiçbir şeye önemi yok. Ha benim için iyi olur, benim için sıkıntı yok. Çünkü ben topladığım her şeyi mesleğe basıyorum. Ha benim daha işime gelir. Mesela en kötü arkeoloji taşları 80K'dan 70K'dan abi sınırsızca alayım. Benim için hiç önemli değil. O şeyleri düşürüyorsunuz, getiriyorsunuz o muhabbetlere. Ha benim için önemli değil. Hedeflerimiz yakınlaştık ama ulaşamadık. Dediğim gibi hepsi şöyle birbirine girdi. Birbirine girince de yani zaten 1,5 gün iznim var, yarın nöbetim var. Yetemiyorum yani, hiçbir şekilde yetemiyorum arkadaşlar. Yetebildiğim kadar bu kadar. O yüzden kendinize güzel bakın. Allah'a emanet. Bay bay.